Ya oğlum bir şey söyleyeceğim.
Aynı.
Bir tane uygulama yükledim. Tamam mı? Gece uyurken selat falan değil ha. Gece ya ben şimdi böyle bu alerjim başladığından beri bazen horlayıp kendimi uyanıyorum. Ben onu hiç horlamam. Hep böyledir ya, ben normalde hiç horlamam diye. Birkaç gündür kafam takıldı. Ulan dedim ki bir şey yapayım. Söyle adını. Kendi uyurken sesimi kaydedeyim. Öyle programlar var ya, senin uyku kaliteni falan gösteriyor. Ya ben biriyle gece içime cin girmiş. <laughs> Bak şimdi dur. Neyse kaydetmiş. Dedim ki hani yani horlayacağım lan, en fazla böyle bir <laughs> falan yapmışımdır bir kez. Yorgundum herhalde. <laughs> Arkadaşlar 4 saatlik uykunun 3.52 ya 3 saat 52 dakika boyunca horlama raporlaması verir mi ya? <laughs> Çok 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 mantıklı değil çünkü yani hani dedim mümkün değil böyle bir şey. Dur bekle. Hayır lan horlamamı açmam, bekle dur. Bir tane ses vardı, onu bulacağım. İlk gün. Heh. Bak 3 saat 53 dakika uyumuşum o gün. Uykuda konuşma. <laughs> Bak şimdi bak. Bu sesi geldi mi? Geldi mi size? Bak dur bir daha açacağım. Geldi mi o ses? Pezevenkler. Discord.
Skorda az önce geldi abi.
Bize mi diyorsun abi?
Ha, size diyorum.
Şimdi gelmedi.
Ne diyorsun abi?
Çete pezevenkler mi diyeceğim?
Ben de Discord'da duyulmuyor.
<laughs> Sizden başka pezevenk var mı?
Twitch'te duyuluyor.
Şimdi dur bir dakika bak.
Az kalsın sikiyordum.
Orada ne diyorum? Oturduk 10 dakika 15 dakika bunu çözmeye çalıştık ama bak. Tövbe estağfurullah. Bir de gecenin tam 3.30'u. Yok da 3.30 değil 8'miş lan.
Sabaha doğruydu ya.
Bak şimdi burada sabah neye gidecektik biz? Bir işimiz vardı.
Evet.
Ha eve gidecektik bak.
Tamam vallahi kalktım ya.
Bu ne?
Ha, harbi 10.30 olmuş, tamam kalktım. Baksana abi.
<laughs> Ne diyorum şimdi fikrim yok.
15 dakika uyurum ben.
Ya gene aynı tatava be.
Vallahi.
Gene aynı tatava be. Yapma be.
Saat kurdum zaten 15.
<laughs> Yalvarıyorum bir 15 dakika daha uyuyayım lütfen diye. Neyse bu programı yükledim. Yani şimdi size açamam ama bir horlama böyle bir şey yok yani. Bir sıkıntı var, bu normal değil.
Bir tane uzun koyduğun vardı ya.
Evet o ne oğlum o <laughs> diye bir şey, o benim, ben olamam o ya. Uygulama siktir et uygulama, bilmiyorum şimdi nedir ne değildir.
Adı ne? Ya olay ne biliyor musun? Telefonu şarja takıyorsun, köşene koyuyorsun. O senin uyuduğunu anlıyor. Nasıl anlıyorsa başta diyor böyle derin uyku diyor. Böyle hep zaten ilk gözümü uykuya dalış sürem 3,5 dakikaymış. Nasıl bir uyumaysa o. 3,5 dakikada uyuyorum. Geri kalan sürede ben yokum. Yani hani şimdi gece aldığı sesleri dinliyorum. Korkuyorum yani. Hani bu normal değil. Garip garip konuşmalarım var. Mesela böyle bir ses çıkıyor. Niye bilmiyorum. İşte bir şeyler oluyor. <laughs> Yani değişik. Bir de benim uykum çok yoğun. Saru V2 falan değil oğlum. Tribe girdim. 3 gündür kendimden soğudum. Yüklemeyin oğlum. Kendinizden soğuyorsunuz ya. Kategorilerini söyleyeyim bak sana neleri kaydediyor. Uykuda konuşma diye bir kategorisi var, onu kaydediyor. Horlamayı kaydediyor. Ondan sonra...
Üç harflileri kaydediyor.
Ha bu benim şu işte bir daha. Ne dediğim konusu hiç fikrim yok. Garip garip şeyler ya. Uyanık uyku ve derin uyku diye bir şey var.
Anladın ne dediğini ya.
Derin uykum hep 3 saat. Yani 3 saat derin uyku. Öksürme varmış. Açmayayım bunu. Ne nasıl öksürdüm bilmiyorum. Çünkü <laughs> falan diye öksürmüş olabilirim. Garip yani. Söyle merak etme. Oğlum var işte store'dan açın bakın. Bu uygulamanın adı neymiş ben? Tamam söyleyeyim oğlum yani. Sleep Cycle diye bir şey. Bir sürü var. Gece uyumadan önce böyle araştırdım. Bedava sandım amına koyayım. Tıkladım. Param da gitti. <laughs> Almış oldum. Bilinçaltı olanlar ev hazırlığı falan olan olmuştu. Bilmiyorum. Abi sanırım anneyle ilgili bir şey söyledin. Çözemedik. Ya oğlum rüyada konuşursun. Var mı bizim Discord'da gece uykusunda çok konuşan?
Bir de bir tık horlama var abi ya.
Ben çok konuşuyormuşum öyle diyorlar da hiç denk gelmedim.
Allah aşkına şu uygulamayı kursana. Bak ne olur kur.
Ben korkarım abi, kuramam.
Korkma oğlum bak kur. Dinleriz birlikte. Çok komik şeyler oluyor.
Yok abi, ben bir daha uyuyamam. Ben bir daha uyuyamam.
Ya niye uyuyamazsın? Ne alakası var ya? Helal.
Abi orada saçma sapan bir şey duyarım. Tövbe estağfurullah.
Bizim Fulundar var abi biliyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Fulundar'a...
Uykusunda içinden Igor çıkıyor değil mi?
Oğlum Fulundar'a yükleyelim lan onu. Ah ah yapıyor sürekli ya. Onun bak harbiden çok güzel serisi yapılır ya. Fulundar'a kuralım. Ona susa gelecek bende kalacak bir iki gün. Şu uygulamayı... Ya burada ifşa aldık amına koyayım da neyse. Bu uygulamayı kuralım ona. Ya kuralım derken benim telefonu iliştiririz yanına. Ağlıyor oğlum çocuk bütün gece. Ha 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 falan yapıyor sürekli böyle.
Ya canavarlardan kaçıyorsa kardeşim benim be.
Ne bileyim neden kaçıyor da ya da bir canavarı yakalamış.
Ha ya korkuyorsa.
<laughs> Yakalamış ya da canavar. Ha ha diye böyle bir uykum var ya. Abi Bellalı evin kirası ne kadar? <laughs> Fulundar ya. Mazlumum ya, o da mazlum ha. <clears throat> Canavarlık yapıyor. Bizim ünde bilmem ne bilmem. Benim ablam çok konuşuyordu. Bir de ablam Fransızca konuşuyordu. Ben ona çok tribe giriyordum. Şimdi bilmiyorum Fransızca da. Ulan habire mütercim tercümanlık okuyor. Lise Fransızca, ortaokul Fransızca. Kızın artık Türkçesi gitti. Fransızca rüyalar görmeye başlamış. Böyle tribe giriyordum yani. Böyle garip garip gırtlakla konuşuyor falan. Salut, merci beaucoup.
Bu arada yorgun ve uykusuz olunca herkes konuşur abi.
Bu arada ben bak bu küçükken annem babam bana söylüyordu.
Rüyayla bağlantılı mı sizce? Ha, neyi söylüyordu?
Ne abi? Rüya ne?
Rüyayla bağlantılı mı sizce konuşmalar?
Vallahi, işte ben hep şeyi görüyormuşum. Raşat, Raşla. Tamam Barbat zamanı o kadar ciddiye alıyormuşum ki demek ki abi. Küçükken ben orada öyle konuşuyormuşum.
<laughs> Lan zaten Raşat, Raşla benim taktik zaten amına koyayım.
Raşla.
Raşla deyince koşuyorduk, onu duyarsın. <laughs>
Ben rüyamda hep öyle diyormuşum. Raşla, Raşla, Raşla falan diyormuşum. Artık rüyamda kimle savaşıyoruz, kimi yeniyoruz orasını bilmiyorum. <laughs>
Ya ben yaşıyordum çünkü hani ne bileyim mesela mutfağa falan işemişliğim var, anlattım hepsini. Uyku çok garip bir şey yani. Bende çok farklı. Ben mesela uyurken bir etkileşim oluyorsa etrafta onu direkt olarak bedenen yapıyorum. Yani oluyor. İşte ya da rüyamda bir şey görüyorsam, dövüşüyorsam biriyle dövüşüyorum harbiden. Yumruk mumruk atıyorum. Ne bileyim tekme atıyorum. Yorgun uyanıyorum bazen. Aa, amına koyayım dayak yemiş gibi. Yüksek ihtimal ondan oluyor.
Allah korumuş abi zaten.
Sizde rüyada şey oluyor mu?
Ne?
Yumruk atarken adama gücü yetmeme. Benim gücüm yetmiyor bazen adama.
<laughs> Ya ay yerim seni ya.
Ben çok koşuyorum.
Gücüm yetmiyor.
<laughs> Olmuyor mu sizde o ya?
<laughs> Rüyada düşünsene Mert'e. Vuruyor vuruyor olmuyor.
Yumruk atarken yavaş gidiyor, atamıyorum falan.
Oluyor.
Yumruk sallamaya çalışırken atamıyorum falan.
Her 10 insanın 8'i bu arada mutlaka bir yerden düşüyordur. Şunu anlatmaya çalıştım az önce.
Evet, o da çok.
Rüyamda işiyorsam gerçekte de işleyebiliyordum. Yani şimdi öyle bir şey yok tabii son 25 yıldır falan herhalde de. Bayağı bulduğum her yere işiyordum ben mesela. Ama rüyamda da çişini yapıyordum.
Şeydir ya Mert, yastığa mastığa vuruyorsundur. Yumuşak yani. Ulan vuramıyorum.
Hayır, kendim vurma değil de baya hani böyle vururken adama vuramıyorum, gücüm yetmiyor falan. O görmüyoruz mu oğlum ya? Herkes görüyor diyordu bunu. Instagram'da falan da
Oğlum genelde şeydir böyle rüyalar. Tersi işler yani bir şey ulaşmaya çalışırsın ve hiç ulaşamazsın. İşte böyle tam dokunursun yok olur. Tam gidersin <laughs> başka bir şey olur. Garip bir dünya ya.
Şey oldu mu peki abi hiç?
Ne?
Inception kafası gibi hani rüyada rüyada olduğunu biliyorsun.
Oldu işte tabii. Bir tanesini hatırlıyorum çocukken.
Hiç öyle bir şey yaşamam.
Mesela ben evde uyuyakalıyorum. Babamın anahtarı yok. Babam geliyor böyle evi yıkacak artık. Zillere basıyor bilmem ne. Giriş katında oturduğumuz için de beni görüyor. Salonda uyuyorum. Ama ben rüyamda babamla zaten konuşuyorum. Anladın mı? Camdan aynı şeyler. Yani babamın durduğu konum, benim yattığım yer, kurduğumuz iletişim. Oradan bana Tuğkan Tuğkan diye bağırıyor. Ben ona cevap veriyorum falan. Aslında onlar rüyaymış. Yani ben uyandığım zaman gerçekten babama şey dedim. Baba kaç defa açacağım kapıyı? Oğlum diyor mal mısın amına koyayım? Bana kapımı açmadın. Açtım diyorum ya.
Niye girmedin içeri diyorum. Oğlum açmadın diyor. Böyle birkaç olayım var, 3-5 tane.
Şey diyorum ben. Ha lan rüyadayım lan biliyorum amına koyayım.
Ha bir de o var. O da oluyor mu size?
Rüyadayım rüyadayım.
Rüyadayken rüyada olduğunuzu bilmek.
Bir iki kere oldu ya.
Hiç yaşamadım.
Bana da bir iki defa oldu. Rüyadayım amına koyayım vur geç falan diye oldu. Ya vur geç dediğim anlamda değil lan. <laughs>
Şimdi yüksekten atlayıp uyanıyorum ama.
Hayır. Şimdi yüksekten atlayacağım. Evet birkaç kez yaşadım. Çok oluyor. Rüya garip bir şey ya. Son 6-7 aydır, yani bu son 6-7 ay değil pardon. Buraya taşınmadan önceki 6-7 ayda rüyalarımın hiçbirini hatırlamıyordum. Ki rüyalarımı hatırlayan birisiyim. Artık bölük pörçük gelip gidiyor. Onun sebebi ne acaba? Yani rüyalarımı hatırlamıyorum. Çok nadir. En güzeli rüyada uçmak.
O biraz uykuyla alakalı diye biliyorum abi.
Ben uzun zamandır rüya göremiyorum bu arada.
Ya bir de adam gibi uyuyamıyoruz ya. Düzensiz uykular, yorgunluk falan aynen.
Evet, o uykuyla alakalı diye biliyorum.
Saçma salak 3 saat uyuyorsun, 2 saat uyuyorsun. Her gün 5-6 saat rüya görüyorum.